Merhabalar. Bugün tavuk sarma yapacağız. Onun için şinitsel şekilde kesilmiş tavuklarımızı bir e, tahta çekiç, mutfak çekici yardımıyla bu şekilde inceltiyoruz. Döve döve inceltelim, yaprak yaprak. Şimdi yapımına geçelim. Tavaya bir tane soğanımı doğradım ve zeytinyağımı koydum. Soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Kavrulan soğanımızın üzerine şimdi bir tane havuç rendesi koyuyoruz. Bununla da kavurmaya devam edeceğiz. Ve garnitürümüz var. Bunu da ilave edelim. Ve bu şekilde bunların hepsini bir güzel kavuralım. Kavurduktan sonra bir tabağa alalım ve soğumaya bırakalım. Sebzelerimizi kavurduk, soğuttuk. Şimdi içine şöyle iki kaşık kadar çiğ krema koyuyoruz. Ve rende kaşar peynirimizin yarısını ilave ediyoruz. Şöyle bir su bardağı kadar da karıştıralım. Şimdi hazırladığımız tavuklarımızın üzerine karabiber serptik ve hazırladığımız harçtan üzerine bu şekilde yerleştirelim. Bakın böyle. Ve bunu şu şekilde rulo şeklinde sarıp fırın tepsimize koyalım. Bütün tavuklarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Bakın bu şekilde hazırlıyoruz. Şimdi de üzerine sosunu hazırlayacağız. Bir tane yumurtamız var. Kaşar peynirimizin geri kalanını da içine ekledik. Bir e, su bardağı kadar. Kremamızdan geri kalan, evet, onu da ekliyoruz. Kremamızı da ekledik içine. O da iki kaşık kadar çıktı. Şimdi birazcık pul biber koyalım. Karabiberimizi ekleyelim. Şimdi tuzumuz var. Tuzumuzu da ilave ettik mi? Şimdi bunu karış. İsterseniz sarımsak da ekleyebilirsiniz içine. Karıştırıp sonra tavukların üzerine dökeceğiz ve yüz seksen dereceli fırında yarım saat pişmeye bırakacağız.